Selam. Şimdi geldim. Yerleşeceğim. Böyle bir dolabım var. Dolabın içerisinden şöyle şeyler çıktı. Ben bunların olduğunu bilmiyordum. Bu çok iyi oldu. Ben acaba tabak alır mıyım diye düşünüyordum. Bir şey getirmemiştim. Bayağı güzel oldu. Şunların olması beni çok mutlu etti. Şampuanlarım yoktu. Getirmedim yani alırım buradan diye. Şeyler çıktı. En azından bugünü kurtaracak. Yani her şey var. Bu fileyi de çamaşır filesi olarak kullanacağım. Burayı yerleştireceğiz. Hallederiz. Sıkıntı yok. Neyse ki ıslak mendil getirmiştim. Çünkü iyice bir ıslak mendille burayı halletmem lazım. Bilerek buradan her şeyimi alırım diye çok az şey getirdim.
Evet, 35-37'yi topla bakayım kaç ediyor?
72.
72 kiloyla Türkiye'ye dönüyor. Böyle bir
Ya hayır. Islak mendilimi kaybettim. Neredesin? Buradaymış. Daha bisikletim yok ama bisiklet geliyor.
Bunları bir kenara bırakırsak en önemli şey gerçekten ilaçlar. Çünkü Amerika'da hastaneye gidip ilaç yazdırmak gerçekten çok pahalı.
Selam. Selam. Şu an Walmart'a doğru gidiyorum. 1,5 saat boyunca yürümem gerekecek. Biraz uzun bir yol. Ama hava çok güzel. Her tarafta eğlence merkezi var. Yani eğlence merkezi dediğim gidip işte Luna Park vesaire o tarzda değil. Ama aqua park, başka bir otel, başka bir spa, işte bowling salonları, ne bileyim o tarz şeyler. Bir sürü her yerde onlardan var. Ve hani çok hoş gözüküyor. Bu şekilde bir Walmart'a gideceğim. Walmart'tan alacaklarım var. Çünkü şu ana kadar doğru düzgün hiçbir şey zaten alamadım. Şimdi alayım diyorum. Sonra Uber'e biner zaten gelirim. Uber de bu arada 10 dolar falan tutuyor. Bakın. Burada da küçük bir otel var. Onun gibi her tarafta otel var bu arada. Hani burası zaten turistlerin geleceği bir yermiş. Kendi turistleri bu arada. Bunlar buraya gelip tatillerini yapıyorlarmış. Büyük ihtimal etrafta deniz olmadığı için, uzak olduğu için bu bölge tamamen içerisinde işte çok büyük aqua parkların, eğlence merkezlerinin, işte restoranların olduğu bir bölge haline gelmiş. İnsanlar çok cana yakın. Dün işte geldim ben, trenden indim. Trenden indikten sonra Uber çağırdık. Sally adında bir Uber şoförü geldi. Fishing yapıyormuş dedim, ben hiç yapmadım filan. O dedi ki istersen hani sana yardımcı olabilirim. Ben bazen gidiyorum. Gideceğim zaman sana söylerim. Müsaitsen gelirsin, alırım seni filan dedi. Hani bir böyle şey oldum hani acaba böbreklerimi mi çalacak filan oldum. Sonrasında Allah'ım adam çok kötü baktı. <laughs> Çok utandım. Neyse.
Ben Wisconsin'a giden herkese gerçekten bir kere Walmart'a yürüyerek gitmesini tavsiye ederim. O yolda giderken her yere aa evet bunu denemeliyim, aa buraya gider yemek yerim, aa bak burası güzel gözüküyormuş, şunu deneyebilirim diye bakmıştım ve hepsini de yaptım.
Hala yürümeye devam ediyorum. Size güncellemeleri paylaşmak istedim. Buradaki insanlar çok tatlı. Gerçekten yanımdan bir adam geçti mesela. Köpeğini gezdirmeye çıkmış ve böyle selam veriyor. Ve hani çok güzel bir şey. Bak birkaç kez yaşandı. Gösterebiliyor muyum?
Gösterdim. Böyle bir yer var. Her neyse. Peki şimdi nereye gidiyorum? Onun çalıştığı, çalışacağı daha doğrusu ve benim red yediğim o yere gidiyorum. Kötü bir yer zaten. Biraz acı. Ama o kaybetti. Ben kaybetmedim asla. Ama <laughs> mümkünse orada bir yemek yemek istiyorum. Çünkü orayı araştırdığımda yemeklerin gerçekten çok güzel olduğunu görmüştüm. Ve dünyanın en büyük Lego şehrine sahip orası. Bir adam sadece orası için özel Lego tasarımı falan yapmış. Yani full bir şehir yapmış Legolardan. Bir sistemleri de özellikle çocuklar için geçerli. Lego trenle geliyor servisiniz. Yani bu çok güzel bir konsept bence. Aa, el salladı. Bak gördünüz mü? Ben gider. Hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Hello. Şimdi şöyle bir şey buldum. Bunlar 84 centmiş. Bunlar ne? Pie. Şöyle bir şey. Gerçekten büyük ihtimalle çok fazla şekerli ve gereksiz. Dediğim gibi sugar cookies. Böyle Everyday Low Price'da gözüküyor. Küçükken şunları hatırlıyor musunuz? Çok iyi değil mi?
Amerika'daki ilk alışverişinizde benim size tavsiyem daha ekonomiyi tam olarak anlamamışken gözünüze her çekici gelen şeyi almaya çalışmayın. Benim yaptığımı yapmayın yani.
Burada ateşte pişirmezsem gerçekten kafayı yerim. Bizim sütlaçımıza yaptıkları şeye bakar mısın? Rice pudding ne? Sütlaç mı ismi? Aşırı pahalılar. Yani şuna bakar mısın? Şu kadar karpuz.
Ayrıca eğer Wisconsin'e geliyorsanız yazın Walmart'ta 15 dolara işe başlayabilirsiniz.
Selam. Asıl bana kilo aldıracak kısma geçtik. Ben dondurmaya bayılıyorum. Yılıyorum yani. O kadar güzel ki. Ve burada her çeşidi var. Şu Snickers'ı çok merak ettim. Peanut Butter'ı da çok merak ettim. Ama onları da geçiyorum. Allah'ım çok merak ediyorum. Şimdi Walmart'tan geldim. Şuna bakar mısınız? Walmart'ı toplamışım gerçekten. Sos aldım. Chicken aldım bildiğiniz hani konserve chicken aldım. Ya çok güzel bir şey aldım. Bunu aldığım hiç pişman değilim. O kadar tatlı ki. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı üçlü. Şöyle her şey var. Mükemmel bir şey. Çok hoşuma gitti. Süt aldım. Hem normal hem çikolatalı. Burada abur cubur işte. Bu kadar. Neyse. Neyse. Ben bunu seviyorum ya. Sour cream onion'lu. Bunu seviyorum. Yani o kadar dolu ki. Bak buraya kadar dolu. Bizde olsa burada olur. Bizde olsa gerçekten buraya kadar olur. Burası hava olur. Burada buraya kadar dolu. Çok iyi. Şunu çok merak ediyorum. Bunu ben bütün videolarda izliyordum ve herkes çok beğeniyordu. Ve benim hayalimdi bu. <laughs> Bunu yemek benim hayalimdi, evet. Bir de Tony's'in şöyle bütün hepsi karışık olan bir çikolata setini aldım. Tamam ya. Bitti herhalde. Bitmedi mi? Bitmemiş olabilir. Bekleyin. Bitmemiş.
Kafam kadar yoğurt aldım. Monster'ın şöyle bir şeyi var. Bu mokalı, Loca Mocha diye geçiyor. Monster bu ara benim favori markalarımdan biri olduğu için bunu görünce dayanamayıp aldım. Aldım. Bunu aşırı merak ediyordum. Bak aşırı merak ediyordum. Bir bu, bir de şu. Asıl bunu merak ediyordum. Daha hani geliyor efendim. Asıl şu. Bunu aşırı merak ediyorum. Yani Allah'ım çok merak ediyorum. Bunu direkt yemek istiyorum. Blueberry pie. Bunlar çok ucuzdu. Yine kurabiye var. Bunu da çok merak ediyorum. Ama almayayım. Çok seviyorum kurabiyeyi. Çok seviyorum. C vitamini aldım. Bir tane Women's 55 aldım. Ah! Ne? Yanlışlıkla 50 plus <laughs> vitamini almışım. Bu beni şu an çok üzdü. Ben bunu ne olur? Of.
Bu kadar arkadaşlar. Bu sefer gerçekten görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.